Tugay'a karargah Yüzbaşı Öztürk. Emredersin komutanım. Osman komutandan haber yok mu? Yok komutanım. Tugay'dan Yavuzer Albay'ın da bilgi istedi. Allah! Hızlı, daha hızlı! Kaldır seneyi, kaldır! Otuza kadar durmak yok, devam! biri biri deve yarışı. Hızlı, <laughs> <Özle>, daha hızlı. <özle. Gülüyor> Osman'a Cemil'den hala haber yok. 30 delik deve boylan. 30 delik deve boylan. Emrimi bekle. Ben de meraktayım da Aslı Emen'im. Bunların ikisi de kafadan kırık. Kim bilir hangi delikte dururlar? Abi Hüsamettin takipte. Biz akşam hazırlıklı olalım da. Arama kurtarılır mı? Yani almamız gerekebilir. Ben hazırlığı yaparım. Çok iyi olur. <laughs> Filistin askısını aldın çocukları. <gülüyor> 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 Bunlar en kötüleri. Bunlara bir şey olmaz. <laughs> Bırak! Ulan Dadaş! Şu karga çocuğu gibi adama da geçildin ya! Nereye gitti ulan o kadar fırın ekmek? Emredersiniz komutanım! Geç ulan yerine!